Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şu benim kaçıncı videoyu açmam, kapatmam. Şu kız yüzünden. Aynen şöyle bağırıyor. Bir de oradan bana çağırıyor. Diyor ki abla, abla parlatmıyor musun? Genç bir kız. Arkadaşlar işte insanın ailesi şansı mı diyeyim, nasip mi diyeyim, onun hayatı mı öyle diyeyim. Yani kendi çocuklarımıza biz kıyamazken gencecik kız çıkmış dışarıda. O da onun hayatı. Yani o da onun yaşam yolculuğu, öyle söyleyelim. Bu özel turu buraya koymak istemezdim. Çünkü bir saksı mutluluktan geldi bu. Ama yer yok. Yer yok ve arkadaşlar şöyle benim trompetta yapraklarım var. Bu trompetta yapraklarımı da koymak istiyorum. Bu trompetta yapraklarımı nasıl koyacağız? Şöyle koyayım. Ne yapayım? İşte çocukları yani ben mesela Allah biliyor yani başkalarının çocukları için de kendi çocuklarım için de yani elimden geldiğini yapmaya çalışan bir insanım arkadaşlar. Herkes hayatta birkaç şansı hak eder. İnşallah o kızın da hayatı güzel, şanslı olur, ne diyeyim. Ama aklıma şu şey geldi biliyor musunuz? Bir tane küçük kız dilencilik yapıyormuş da öldürüldü ya 6 yaşında. O geldi aklıma. Yani yine bunu da demek istemiyorum. Her türlü herkesin kendi şeyi ama yani babaların sahip çıkmaması ya. Babaların sahip çıkmaması. Şimdi bu genç kız, gencecik kız veya şöyle söyleyeyim. Erzincan'da bir tane kadın vardı da şey demişti. Etin tadını bilmiyor da ciğere razı demişti. Belki de arkadaşlar güzel hayatı bilmiyor. Var olana razı. Rabbim hepimizin evladına güzellik nasip etsin.
Ne diyeyim? Yani o işi yapacak insan da lazım. Bakın, bak şu anda toplandı millet getirdi. O işi yapacak insan da lazım. Ama şöyle söyleyeyim. İslam'da arkadaşlar kadının yapabileceği işler mesela erkek işlerinde, ağır işlerde kız çocuklarının çalıştırılmaması hususunda böyle şeyler var. Yani naif işler, kız çocukları naif işlerde çalışmalı, güzel işlerde çalışmalı. Yani ne işi var kalaycının çığırtkanlığını yapsın bu çocuk, genç kız. Arkadaşlar şunların içerisinde özeller de var, trompettalar da var. Koyacak yerim yok. Koyacak yerim olmadığı için de şöyle koyacağım ya. Ne yapayım? Yani ziyan etmek istemiyorum. Birinde gördüğüm bir güzel bitkiyi şöyle diyorum. Ay ne kadar güzel. Yani hiçbir zaman var olanı da böyle ziyan zebil etmek istemiyorum. Atıp tutmak istemiyorum onu. Şöyle koyayım yani, ne yapayım. Şunlar bu arada özel türler. Özel tür yapraklarının bu kısımlara hiç gelmemesi lazımken ben ne yapayım arkadaşlar? Ne yapabilirim? O kadar çok bitkim var. Ay taşı. O kadar çok bitkim var. Ve Rabbime şükürler olsun. Bu kız sanatçılığı dener bak, ben size söyleyeyim. Gencecik kız.
Çaydanlıkları kalaylıyor. Kalaycı teyze yok.
Ya bu kim böyle hep alıp alıp gidiyor? Ben anlamadım ki. Şimdi ön taraftan abla da söyledi, aldı demliğimi gitti diye. Allah belasını versin. Ne söyle? Evet abla. İkide bir abla söylüyor, benim demliğimi aldınız gittiniz diyor.
Ha, kızı yakalamışlar <laughs> arkadaşlar. Mahalledekilerin öyle kalaylayacağız diye demliklerini almış gitmişler. Diyor ki bir abla da dedi ki diyor öyle demliğimi aldınız gittiniz.
Biliyor musun? Sen nereye geldin yaptın evet.
Diyor ki kimisi de diyormuş ki ben size tercüme edeyim. Sen geldin sen aldın gittin. Getir demliğimizi <laughs> diyormuş. Neyse arkadaşlar. <laughs> Değişik bir video oldu. Özellere artık yersizlikten özelleri ve diğerlerini hepsini birbirine karıştırdığım bir gün oldu. Bugün o kadar çok işim var ki. Bugün pazar aslında. Bu video size ne zaman gelir bilmiyorum. Ve yani şu anda bir sürü işim var. İşime geçeceğim. Aslında şurada boş alan var biliyor musunuz? Şurada boş alan var fakat bu saksıya ulaşamadım. Şurayı da akşam dizmiştim böyle. Şu renk değiştirme olayını da size söyleyeyim. Bunlar balkonun içerisindeydi. Böyle renk değiştirdiler. Şimdi onların renkleri gelir. Şu siyah çok güzel bir tür. Bende var. Biliyorsunuz kocaman. Bu o tür. Onlar da bir hepsinin renkleri gelsin bakayım kim ne. Zaten arkadaşlar kargo yapıyorum sürekli. Sen bilirsin kargosunu da bol bol gönderirim. Biraz elim böyle elimin önü açılır, öyle söyleyeyim. Bakın dalı kurumuş ama hala oradan büyüyor. Hayırlısı. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın.